Şimdi geçelim sorumuza. Yine size orijinal soru bankasından kaliteli, sınavda çıkma ihtimali yüksek bir soru getirdim. Bu soru çok güzel bir soru. Güzel de bir düşüncesi var. Geçelim sorumuza. M, N, P birer gerçel sayı olmak üzere x kare artı mx artı 3n eşittir 0. X kare eksi px eksi 5n eşittir 0. Denklemlerinin köklerinin oluşturduğu küme eksi 10 6 4'tür diyor. Buna göre diyor m artı n toplamı kaçtır diyor. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Bakın kökler çarpımı x1 çarpı x2 eşittir c bölü a'ydı. O zaman birinci denklemin kökler çarpımı 3n bölü 1'den 3n. İkinci denklemin kökler çarpımı eksi 5n bölü 1'den eksi 5n olarak bulunur. Bu ne demek oluyor? Demek ki birinci denklemin köklerinden birisi 3 çarpan olacak. İkinci denklemin köklerinden birisi 5 çarpan olacak. O zaman bunun köklerinin bir tanesine eksi 10, bunun köklerinin bir tanesine 6 demek zorundayım. Ortak olan kök de mutlaka 4 olmak zorunda. Çünkü ikinci dereceden bir denklem, her ikisinin de en fazla 2 tane kökü vardır. En az bir tane kökü vardır. Normalde 4 tane gelmesi lazım. 3 tane gelmiş. Demek ki bir tanesi ortak olabilir ya da bir tane denklemin 2 tane kökü var. Diğer denklem tam kare olabilir. Bu gibi ihtimalleri düşünmem lazım. Ama soruya baktığımda bakın burada kökler çarpımı 3n. Demek ki köklerden birisi 3'ün katı olacak. İkinci denklemde kökler çarpımı eksi 5n. O zaman demek ki köklerden birisi eksi 5'in katı olması lazım. Buna dayanarak da birinci denklemin kökleri 6 ile 4, ikinci denklemin kökleri eksi 10 ve 4 bulunur. Şimdi kökler toplamı eksi b bölü a idi. O zaman eksi n bölü x karenin katsayısı a dediğim ifadeydi. 1'di. Birinci denklemin kökler toplamı 6 ile 4'ün toplamı 10 olarak bulunur. Eksi m 10 sa m eşittir eksi 10 gelecek. Geldik ikinci denkleme. Yine eksi b bölü a mantığıyla. O zaman eksi eksi p bölü 1'den ne gelecek? P gelecek. Demek ki ikinci denklemin kökler toplamı da p. Eksi 10 ile 4'ü toplarsam eksi 6 yapar. P'nin de buradan eksi 6 olduğunu buldum. M'yi de eksi 10 bulmuştum. Benden m artı p'yi istiyor. Yani eksi 10 ile Eksi 6'yı toplarsam ne gelecek? Eksi 16 gelecek. Bakın güzel bir soru. Bilginize bilgi katacak bir kanalda kısa ve basit çözümlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni sorularla görüşeceğiz.